O be, sonunda çıktık ya hapishaneden. Böyle bir şey olabilir mi? Yarım saat bağlanmasını bekledim sunucunun ya. Bakalım. Aha sonunda bağlandım. Arkadaşlar. Aa, troll maske oyundaymış. Oyundan ayrıldı. Balon kafa. Balon kafa acil bir konu. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Troll maske oyundan ayrıldı dedi. Bakın ben dünyaya bağlandığımda troll maske oyundan ayrıldı. Noob dikkat et bak, kimseyi sokma buraya diyor. Hemen köye doğru gidelim. Balon kafaya söyleyeceğim. Görmemiş olabilir. Troll yapabilirler bize diyor. Ya arkadaşlar yapan yapmış zaten trolleri. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Arkadaşlar siz de videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başımıza neler geldi neler ya. Şimdi balon kafa bir şey diyeceğim. Kimsin sen mi? Ya benim ben kim olabilir? İsmi ne? Sence ne olabilir? Abuzettin Elmasoğulları diyecektim, olmadı evet. Abuzettin Elmasoğulları nasıl isim ya? Yanlış ne? <laughs> Yanlış ama ismimi soruyor, yanlış diyor ya. Arkadaşlar hemen yanına doğru gidelim. Bunlarla anlaşamayacağız. Yine bunlara birisi bir şey yapmış. Allah ne oluyor ya? Balon kafa benim ben ya ben. Ters maske, ters maske. Kim olabilir başka ya? Evet ya <laughs> benim ben. Kim olabilir? Bir şey diyeceğim. Troll maske oyundan ayrıldı, görmedin mi? İspatla mı? Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Nasıl ispat? Ya niye <laughs> vuruyorsun <laughs> ya arkadaşlar? Ben bunu nasıl... Ya ne oluyor baksanıza. Sunucuya bakın ya. Geliyorum geliyorum bak, yardım için geldim diyeceğim de diyecek neye yardım edeceksin ki, nereden biliyorsun zor durumda olduğumu. Evet. Ya balon kafa benim ben ya, ben ters maske ya. Kim olabilir başka? İspatla ne diyeyim ya? Benim en sevdiğim şey nedir? Bak Nuba bak <laughs> etrafımda dolaşıyor. Şimdi iki çok sevdiği şey var. Havuç ve elmas, hangisini desem? Havuç! <laughs> Ya nasıl ya, nasıl ya? Ya bilemedin elmas diyor. Arkadaşlar bakın sunucu böyle çok yavaş yükleniyor. İnternetim çok hızlı bu arada. İnternetten alakalı değil. Sunucudan da alakalı değil. Bilmiyorum. Ve bunlar beni öldürüp öldürüp ben bu kadar yol ışınlanmak zorunda kalıyorum bak. Ben şurayı bir yere spawn point'imi alabilir miyim? Ben daha demin orada... Ben bir dakika spawn point'imi buraya almıştım. Niye oraya gidiyor? Noob dikkat et, yine hapse düşmeyelim. Ya balon kafa benim ben. Ne kadar kelsin ya. Vallahi bak yine öldürdü. Aa! Ne oluyor lan? Girdim mi? Arazi yükleniyor, tamam. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bir anda sucunu falan çöktü. Şuna bak, kaplara bakın. Balon kafa. Bak bak yine troll maske ayrıldı. Bak beni öldürme öldürme öldürme. Sucunudan atmaya çalışıyor. Uzak dur diyor. Ya neye uzak durayım? Tamam bir şartım var, söylersem alacağım seni. Ne söyle söyle. Tam buradayım, bekliyorum ha. Arkadaşlar troll maske gelip yer değiştiriyor benimle. Kesin bunlara bir şey yapıyor ya. Parolayı söyle. Ya, çüş elmas. Tamam da onu ya. Ya zaten ilk başta söylesen ben sana söyleyeceğim. Senmişsin diyor. Son bir test kaldı, gel bakayım. Ya nereye gidiyoruz? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Bakın ben şuradayken sucunudan atıldım. Tamam mı? Polis merkezinin oradayken. Burada doğdum. Yani troll maske gelip ben oyuna girdiğimde geri çıkıyor. Yani benim yerime oynamış oluyor. Bak bu çocuklara kötü şeyler yapabilir. O yüzden benim oyunda kalmam lazım. Kino mu? <laughs> Ya yine mi aynı şey ya? Ne var ne? Ya benim işte, sen çağırmadın mı? <laughs> Ya niye geldiniz diyor.
Muayene olmaya mı? Evet, muayene olmaya geldik. Elmas ücreti var, bakayım. Al al, bir avuç verdim, al. Tamam girin, tamam, teşekkür ederim, sağ olun sağ olun. Hemen gir makineye. Lan nasıl bir makine? <laughs> Ya sen ne kadar yalancısın ya. Bak çok fazla hareket etme. Tamam etmiyorum. Ya baksanız arkadaşlar, yine bir şeyler yapacak. <laughs> Beynin yanar diyor. <laughs> Baksanıza. <laughs> Neye baktın? Ya sen ne yapıyorsun ya? Bak işimiz gücümüz var. Sağına dön bakayım. <laughs> Soldan döndüm ama sağıma dönmüş oldum. Ya mantıken değil mi? Yani soldan da dönsen sağına dönmüş oluyor. Biraz daha dön. Ya tamam döndüm. Tamam dikkat ediyorum. Kafam erir, biliyorum kafam erir. Oldu mu? Allah. Tamam ya senmişsin. Nasıl anladın? Nasıl anladın? Tamam ya senmişsin, beynin yok. <laughs> Çok komik. Bozayım mı lan? He? Bozayım mı? Bana niye vuruyorsunuz ya? Ya balık abi ben sana bir şey... Suratıma kapattı bunu da. Bak bak gel buraya gel. Sen nasıl bak suratıma kapatmayın artık ya. Sen nasıl troll yedin ya? Neyin trolü mü? Ben troll yemem. Ya bak bana şunu yapma yapma. Ya sen nasıl troll yedin? Ben troll yemem diyor bir de. Söyle söyle söyle. Ya ben troll yemedim, ne trolü? Ya noob dur, akıllı dur az bir şey ya. Ya balon kafa bir şey diyeceğim. Bu oklar ne? Aha oklar var yerde. Bir şey değil ya. Dur bekle bakacağım. Nereden başlıyor? Kesin senin yediğin trollden başlıyordur. Bir şey değil ya. Boş ver. Bekle bekle dur. Bu tarafa doğru gidiyor. Ben sana göstereceğim. Kesin var ya bak. Bunları takip etti ama ilk başı nerede bilmiyorum. Bir dakika buradan gidiyoruz. Bırak onu ya. Yok bırakmayacağım. Bekle bekle. Bekle seni rezil edeceğim ya. Bana malzeme lazım bak. Yok malzeme falan yok. Malzeme falan yok. Bekle bakalım. Şuradan devam ediyor. Tamam. Buradan devam ediyor. Sonra burada tabelalar var. Al işte. Sen uyandın. Bak aynısını yapıyorum. Böyle uyandı. Tamam, böyle noob bir şekilde uyandı kesin. Tamam, sonrasında bugün şanslı günündesin. Tabelayı oku. Tamam okudun. Bedava elmas ister misin yakışıklı? Oha elmas varmış ya, <laughs> bedava diyor bak bak. Evet ise okları takip et. Hayır ise noob ol diyor, tamam mı? Bak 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 yine takip ediyor. Hayır hayır takip etme. Takip etme bak, sakın sonunda ne varsa yapma, tamam mı? <laughs> Elmas var ya diyor arkadaşlar. Kesinlikle elmas falan yok. Troll yediği şeyi göstereceğiz bakalım. Bakalım nasıl bir troll yemiş. Tamam okları takip ediyoruz. Zaten ben bunu tersine takip ettim. Nasıl troll başlamış ona bakacağım. Profesyonel bir şekilde hazırlamış. Baksanıza oklar böyle gitmiş. <gasps> Ben yokken yoksa troll maske sucunuya girip troll mü hazırlamış? Olabilir mi arkadaşlar? Bakın Kötü Balon Kafa'nın kanalını takip etmeyi unutmayın. Çünkü ortalarda yok. Bak yine bize bir troll yapılmış olabilir. Bak ne zaman troll olsa zaten siz yorumlara yazmışsınız. Abi ne zaman troll olsa Kötü Balon Kafa etrafta olmuyor demişsiniz. Gerçekten harbiden öyle yani. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Hala devam ediyoruz. Buradan bu tarafa doğru gidiyor. Tamam. Ağacın dibinde mi bir şey var? Yok. Tamam. Düz devam ediyoruz. Oo dur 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 bekle. Ne bedava elmas için atlayın, gerçekten bedava. Ya hayır hayır bedava değil. Bedava değil sakın. Sakın atlama, sakın atlama. Arkadaşlar bu troll evet. End hapishanesine atmış. Yani End hapishanesinden kaçtık biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. O ne ya? Ha bunu ben yapmıştım ama neyse. Ama ya varsa? Yok yok var var deme, var deme, boş ver. Şey diyeceğim. Kötü balon kafa nerede? Köneyi kaybettim ya. Ben de sana onu diyecektim. Hadi ya. Köneyi kaybettim bana diyecektin. Bana malzeme lazım. Ne malzemesi?
Aa! Boya lazım. Hemen balon dede bir tarif verdi, onu yapacağım. Ya arkadaşlar ne lazım söyle söyle getireyim de havaya uçmanı izleyeyim senin ya. Kırmızı boya tamam al. Al bunları bir dakika sen çeviremezsin. Yeşil boya. Çöldeyiz zaten, çölde vardır. Tamam. Mor boya. He. Bir de kağıt. Mor boyayı nereden bulacağım ya? Mor boyayı nasıl yaparız? Bütün renkleri karıştırmamız lazım. Dur bakalım yapacağız. Şunları alalım bir. Bul ya ananı diyor. Bak bana karışmayın. Al sana kırmızı boyayı verdim al. Ya yakıyor bak. Al. Tamam al bunu. Tamam mı? Bekle ben moru da ayarlayacağım sana. Ya kel kel. Bana bak senin saçını iyice sıfıra vurun. <laughs> Rahat dur bırak peşimi. Şimdi arkadaşlar şunları alalım. Bak bu suları açık bırakmayın. Bırakmayın. Bunlar. Anam! <gasps> Pislik. Ne yaptı bir de? Pis azman. <laughs> Azman zannetti ya. Gargamel'in kedisi zannetti. Şimdi bize şeker kamışı lazımmış. Şurada bir yerde ben şeker kamışı görmüştüm. O balon dede var ya seni bir havaya uçursun da ben rahatlayayım. Çünkü ben seni bu bölümde trollemeyeceğim artık. Ha, şeker kamışı bayağı fazla var burada. Alalım. Şöyle birkaç tane alalım. Kağıt yapacağız bunlardan. Nasıl bir tarif yapacak bilmiyorum ya. Nerede ya bu? Kaçtı mı noob? Bak direkt ben sen miyim be? Şekere çevirme bunu aman. Anca kaçar diyor. Arkadaşlar yani hiç beni tanımamış. Git lan aşağı. Ne oldu? He? Anam! Tamam oh be söndüm. <laughs> Tamam bekle bekle. Bak yine kaçtı. Kaçmıyorum ya. Dur dur sana kağıttan şey yapacağım. Şeker yapacağım bak. Şekerden kağıt yapacağım da crafting table yok mu ya? Bütün crafting table sen niye kırıyorsun? <laughs> Bazıları patlıyor ya ondan arkadaşlar. Patlayan crafting table'larımız var biliyorsunuz. Onlardan zannetmiş de. Ben baltadan şöyle alayım bir tane. Kır bakalım. Tamam. Peşimde biri dolanıyor ama bak. Ya tamam bulacağım bulacağım yapacağım. Al. Al sana kağıt da yaptım. Tamam mı? Şöyle al. Al bakayım. Ya yeşil boya da istiyor. Nor da lazım diyor. Tamam bekle noru da bulacağım. Ne yapacak tam bilmiyorum ama bak arkadaşlar çok saçma bir şey yapacağından eminim. Ya da bunun havaya uçacağından eminim ya. Tamam yeşil boyayı da ayarlayacağız. Hadi ya ne tembelsin bir bulamadın. Ya yapıyorum yapıyorum ya. Birazcık odun getir odun. Hadi odun getir de yapalım bari. Şimdi bunları bir dakika bunu çevirmeyeceğiz ya. Bunu nasıl yapacaktık? Noob sana verdiğim tebeşirleri getir diyor. Arkadaşlar bunlar bir şeyler yapıyorlar ama bak ben hala güvenmiyorum bir şeyler yapabileceğinden. O yüzden boşa uğraştığımı düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Demirci evinden gittik zaten fırınları aldık. Şöyle hemen şuraya gidelim. Bunu buraya bırakacağız. Yeşil açık mı olsun kapalı mı olsun? Ha ben aldım sağ ol ya. Çok sağ ol. Açık ya o zaman tamam kemik tozu iyi ki almışım. Tamam. Bir de mor istiyordun değil mi sen? Dur bakalım. Dur bakalım mor rengini de yapacağız. Mor rengi için de lapis almıştım. Hadi ya ama ya dur dur hepsini nasıl yapayım ya? Önceden balon dede verseydi ya sana malzemeleri. Bana niye iş yaptırıyorsun ki? Durduk yere var ya. Al 12 tane al. Al bakayım. Yaşlı monuk ya o. <laughs> Ya sana bir şey diyeyim mi? Ben sana hiçbir şey demiyorum. İnşallah bir gün yanında dersin de gide döver seni. <laughs> Al. Al al bunu da al. Şimdi başka birazcık daha yapayım sana. Al. Al aç kık yeşil. He. Son bir şey kaldı. Ne? Senin kafan lazım. <laughs> Hayır hayır hayır. Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Dur dur dur. <laughs> Hayır hayır. Hayır git be. Git. Hayır ya niye? Nedenini söyle. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ya çok önemli diyor. Hayır buradan al. Buradan al. Buradan al. Buradan al. Beni öldürüp öldürüp durma. Öldürüp öldürüp durma. Al. Bak burada bir sürü var. <laughs> Ya burada bir sürü var. Bir sürü.
<laughs> Canlı lazım. <laughs> Hayır, hayır. Ya arkadaşlar. Al al vur al. He, ne oldu, öldüremiyorsun. He. Hadi hadi öldür. Ya ya hile bunlar, hile. Ya sen niye ölmedin? <laughs> Ya baksanıza hapsediyorlar bir de ya. <laughs> Sonsuz. Oh! <laughs> Yapma yapma. Yapma. Bak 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 bak. Hadi öldür. Baksanıza arkadaşlar ya. <laughs> Ya dur dur. Ya ölmem ölmem, güçlü çubuk aldım ya. Arkadaşlar yok ya, yolu yok bunun. Nasıl vereceğiz? Baksanıza öldürdüler. Ne oluyor? Heh, tamam. Her öldüğüm zaman bir şeyler oluyor he. Daha demin gözükmediler. Oo, korktum birazcık. Ya noob sen bana niye vuruyorsun? <laughs> Koşuyor yoluna. <laughs> Ne yapacaklar çok merak ediyorum. Ben birazcık uzaklaşacağım. Bunların havaya uçuşunu izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi balon dedenin dediği şeyi yapalım. Tamam, crafting table'ı koydu. <laughs> Ya kesin bir şey değil mi? Uçacak havaya ya. Dur bakalım. Dur bakalım. Ya aslında var ya, bakın ben bunu trollemek istiyorum da. Yapacağım ya, yapacağım. Bak bak dans ediyor bir de. Bunları böyle koyacağım. Kağıt üstüne ters maskenin kafasını böyle. Arkadaşlar galiba bir şeyler yaptı ama. Aha, patlamadı. Tebrik ediyorum. İlk defa balon dede bir şey verdi, patlamadı. Ya vay, yaşlı monuk düzgün verdi ya. İlk kez diyor. Balon kafa ne yaptın? Ya onun için beni uğraştırdın. Baksana arının yor yazmış. Ya sen aranma kağıdı mı yaptın? O kadar şey için. Bak bu kadar bizim işimiz gücümüz var. Sen bir de bunu mu arıyorsun? Zaten bu kaçtı kaçtı bu şey mi? <gasps> Köne lazım diyor. Balon kafa bir şey diyeceğim. Senin ilk elmasın nerede? İlk elmasın. Nerede? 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 Git bul. Git bul. Nerede? Üzerine mi sakladın? Buradaymış. Oh diyor. Tamam tamam. Oh be, bir anda alıp kaçtı zannettim. Ya ama ilk elma yok. Hayda, ilk elması alacağım diye ilk elmayı mı aldı acaba? Aa, olabilir. <laughs> Senin gibi noob zaten. Bende değil, bende değil ya. Bende değil <laughs> elma falan ya. Sen bir şey diyeceğim. İlk elmayı niye saklıyorsun? Doğru söylüyorum. Ya doğru söylüyorum, bende değil ya. İlk atının ilk elması işte. He, ilk elması atının. Anladım ama maalesef bende değil ya. Bende değil ya. <laughs> Bende değil. Ben almadım ya. Kölen almıştı. Kölen almıştı. Sallalı hep zaten. Ya tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben almadım. Arkadaşlar çok enteresan şeyler oldu. 7 trolü gördünüz mü ya? Bakın portaldan yemiş ya. İnanılmaz vallahi, yani hep bu noob yüzünden başımıza gelenler geliyor da. Noob gel bunları asalım diyor. Evet yani kötü balon kafayı arayacağız. Kayboldu arkadaşlar. Böyle birazcık etrafa asacaklar. Benim evime asma bakayım, tamam mı bunları? Aha tamam, al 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 al, bıraktım, al al al. Şunun belaları. Bak bir tane as, bir tane as. Tamam, bir tane yeterli. Daha fazla asmayın. Aferin, kıldırın. Arkaya bir dönüyor, hepsini asmışlar. Her tarafı asıyorlar arkadaşlar. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bunlarla uğraşıp duruyoruz. Ters maske sen de boş durma ya. Gel buna ya. Ya bana bulaştılar yine, sen de açın. Ya ben niye asayım? Sevmiyorum zaten onu. Baksanıza ya. 24 tane verdi bir de. Elnanı çalmış.
İşte iyi yapmış. Oh canıma da buz değsin. Bitmeden gidemezsin diyor. Tamam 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 tamam, iyi yapmamış, iyi yapmamış. Tamam, her tarafa ikişer tane hala atıyor. Arkadaşlar kötü balon kafayı arayacağız. Bakalım her tarafa aranıyor diye asıyoruz. Çıkmak yok bak tam. Tamam çıkmayacağım çıkmayacağım. Noob sen de as diyor. Tamam ben buralara asarım. Az kaldı zaten. Bütün köyü dolduracağım. Yani benim aklıma gelen şey şu. Ben şeye girdiğim zaman, sucunaya girdiğim zaman troll maske oyundan ayrılıyor. Yani belki benim kılığıma girip bunları kötü bir şey mi yaptı acaba? Başta çünkü beni direkt şey yaptılar. Sen misin falan dediler de onu da sormadım he. Onu da gideyim sorayım. Bu kimdi ya? Ters maske bu kim? Arkadaşlar galiba birisini sorguluyor ama karakola gel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah! Bakayım. La bu benim işte. Sence kim olabilir? Allah! Bunun var ya iyice devreleri yanmış ya. Nasıl sensin? Tamam işte benim bak aynısı. Parolayı söyle diyor. Al işte yine başladı. Çüç elmas çüç. Tamam da onun son bir şey kaldı gel. <laughs> Nereye gidiyoruz yine ya? Arkadaşlar yine hastaneye gidiyoruz. Baksanıza yine elmas alacak. Yine beni sinir edecek. Neyse bir sonraki bölümde <laughs> görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videomuza like atmayı unutmayın. Kötü balon kafaya gidip ajanlık yapın arkadaşlar. Bir şeyler planlıyorlar. Bakın elmayı falan çalmış. El nasıl çalacağına. Zaten ondan da o beklenirdi. Ben gideyim bunlara birazcık daha elma bayılayım. Bak elma ile el nasıl karıştırdım artık. Vallahi çok sinirlendim. Gelin lan buraya. Gel gel gel. Ne var? Para vermiyorum ya. Vermiyorum kardeşim. Ver girmiyorum hadi. Vermiyorum da girmiyorum da ne yapacağım? Hadi. Noob öldür. Tamam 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 öldürmeyin. Veriyorum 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 tamam.